Kurt Akademi kanalına hoş geldiniz. Kurmay Yayınları, Fenomen serisi, 3. Fasikül, kareköklü sayılar, kareköklü sayılar çarpma bölme test 3 ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım birinci soruyla. Kök 18 sayısı aşağıdakilerden hangisi ile çarpılırsa sonucu 30 ile 40 arasında bir doğal sayı olur. Hemen diyoruz ki kök 18 ifadesinde 18'in algoritması 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Her iki tanesi 3'te çıkar. Tek olan kök içinde kalır. Birinci adım kök 2'li olacak. Yani bunların hepsi kök 2'li. 2 kök 2, 3 kök 2, 4 kök 2, burası da 6 kök 2'dir. Evet, burada bu aralıkta bir değer 36 var. 36'yı elde edebilmemiz için hemen büyükle başlayalım. 3 kök 2'yi deneyeceğiz. 6 kere 3 18. Kök 2'lerin çarpımı 2 diye çıkar. Bu aralıktaki değerimiz 36'yı elde ederiz. Cevabımız Denizli. Kök 75 sayısının 2 katı aşağıdaki hangisi eşittir? Sevgili arkadaşlar 2 katı derken 2 kök 75 ve burada fark etmişseniz kök içine almış. 2 4 diye gider. Girer içeri 4 kere 75 de kök 300'dür. Yani burada artık kök içine almayı da ifade ediyor. Bir doğal sayı köklü sayının önüne yazılır. Yukarıda verilen eşitliklerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Evet, biz bölme işleminde 54'ü 6'ya böleriz. Ama kökün içinde olduğu için kök 9 cevabı 3'tür. 1 olanları eleriz. 1 olanlar doğru olamaz. Çarpma işleminde kökün içindeki sayı kök içindeki sayıyla çarpılır. Kök 64 8'in karesi olduğu için 8'dir. Kesinlikle 2 olacak. Evet, cevabı bulduk. 2 olacağı kesin olduğu için cevabı bulduk. Ama işleme devam edelim. Bölme işleminde önce 2 ile sadeleştirir. 12. Hemen gösteriyoruz. 12 bölü 3. Köklü sayı köklü sayıya bölünebilir. Yani 144 bölü kök 3. Evet, kenarda 144'ü 3'e bölersem 14'te 4 defa. 4 aşağı 24'te 8 defa. Evet hocam, cevabı gördük. Yani ortak güçle 144'ü 3'e bölündüğü zaman kök içinde olduğu için kök 48'e eşittir. Bu da doğru. Zaten cevabın deniz olduğunu söylemiştik. Kök 15 sayısının yaklaşık değeri 3,8 olduğuna göre 5 kök 3 çarpı 2 kök 5 işleminin sonucu yaklaşık değer aşağı hangisidir? Zaten bize değerini vermiş. 5 kök 3 ile 2 kök 5'i önce normal çarpacağız. Kökün önündeki 5 ile kök önündeki 2 çarpılır. Ortak kök içinde 3 ile 5'i çarparız. 10 kök 15. Hocam zaten nedir? Onu biliyorum. Yaklaşık değerin 3,8 olduğunu biliyorum. İsterseniz ondalık sayıya çevirelim ki görün. 3 tam onda 8, 38 bölü 10'dur ki onlar sadeleşir ve sadece 38 tam kalır. Cevabımız Adana. Kök 432 kilometrelik bir yolu ikinci araç birinci araçtan 2 saat sonra tamamlamıştır. Birinci aracın hızı kök 27 kilometre olduğuna göre ikinci aracın hızı aslında hangisidir? Ters orantı arkadaşlar. Yani biz birinci aracın kaç saatte tamamladığı buluruz. Sonra 2 saat ekleyerek tekrar böleceğiz. Ama öncelikle 432 sayısının küçük katı olduğunu mesela nereden anlıyoruz? Burası 9 çarpı 3 olduğu için 3 kök 3. Yani o yüzden algoritma yapmadan önce bir 3'e böleyim. 4'te 3 bir defa, 13'te 3 yok, 12'de 3 4 defa, 12'de 3 4 defa. Tekrar bir algoritmaya gerek kalmadı. 432 kök içinde 432 144 çarpı 3 olduğunu, 12 kök 3 olacağını söyleriz. 12 kök 3'ü 3 kök 3'e böldüğümüz zaman kök 3'lere bir bay bay el sallayarak 1 olduklarını söyleriz. 12 bölü 3'ten 4 saat. Evet, 4 saat ikinci araç 2 saat sonra dediği yani artı 2 daha sonra 6 saatte tamamlar. 12 kök 3'ü 6'ya bölersek hızını buluruz. Ters orantı yolu zamana bölersek bunu fen bilgisi de biliyorduk. Yol bölü zaman T hıza sureti eşittir. 2 kök 3 cevabımız. Evet, matematik fen bilgisi sorularını içerir. Ayrıt uzunlukları kök 8 yani 2 kök 2, 16 ve kök 8 olan kare prizma şeklindeki rafa şekildeki kök 8 çapı kök 8 desimetre olan kürelerden en fazla kaç tane yerleştirir? Buradaki ifade 16 bölü 2 kök 2 ile bulunacak. Çapı dediği için çap bir tanesini kapladığı uzunluktur. 2 kök 2'yi biliyoruz. Çap olduğuna dikkat. Yarı çap deseydi 2 kat alacaktık.
Bölersek 8 bölü kök 2. Ne demiştik? Kök 2 ile yukarı alacağız. 8 kök 2 bölü 2. 4 kök 2 değerini bulduk. Ama tam sayı olur. Yani bunu önce kök için alırsak 16 çarpı 2 kök 32 değerini elde ederiz. Bu değerden küçük tam sayımız kök 25, yani en fazla 5 tane değer tam olarak yerleştirilir. Bir miktar boşluk kalacaktır. Bunu da unutmayın. Alanı 24 metrekare olan kare şeklindeki bir arsanın etrafı bir sıra, bu biri çizelim, sıra tel ile çevrilecektir. Tel metre cinsinden tam sayı değeri satıldığına göre bu iş için en az kaç metre tel alınmalıdır? Birinci adım, alanın karekökü kenar uzunluğunu verir. 4 çarpı 6 olduğu için 2 kök 6'dır. Çevre bunun 4 katıdır. Çevre bunun 4 katıdır. Kenarı 4 kök 6. Çevresini bulursak 4 ile çarpacağız. 8 kök 6. Yaklaşık tam değerini bulmak için de kök için alacağız. 8 kere 8 64 çarpı 6. Evet. 64 ile 6'yı çarparsam 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 6 36, 2 de elde 38, 384. Evet arkadaşlar, biz eksik alamayız, tam alacağız. Bu ifade 19 ile 20 arasındadır. O yüzden alacağımız en az ve tam çevreleyebilmemiz için 19'dan büyük en az 20'dir. 19'dan büyük en az 20'dir. Çevresi kök 12. Evet arkadaşlar, 2 kök 3 santim olan bir çember üzerinde bir A noktası işaretleniyor. Daha sonra bu çember aşağıdaki verilen artık 2 doğal sayı arasındaki mesafeyi 1 santim olduğu bir doğru parçasına A noktası sıfırın üzerinde gelecek şekilde yerleştiriliyor. Bu çember ok yönünde yuvarlanarak 18 sayısının üzerine geldiğinde kaç tam tur atmıştır? 18'i 2 kök 3'e böleceğiz. Çevresi kadar tam tur attığına göre. Evet, burada çevresi olduğu için yapacağımız bir şey yok. Her bir tam tur çevre kadardır. Önce 2 ile sadeleştirip 9 bölü kök 3, sonra kök 3'ü yukarı alarak 9 kök 3 bölü 3 bölersek 3 kök 3 tam tur.
Yuvarlak 18 sayısı üzerine gelebilmesi için, 18 sayısı üzerine gelebilmesi için evet bu kadar tur atmak zorunda. Evet, burada en az kelimesi şey yapmak lazım. Yani 5 tam tur 25. Evet, o yüzden cevabı 5 tam turla yakın değeri vermek zorundayız. Tam tur sayısı burada kök için alırsak kök 27'dir. Ve burada diyoruz ki 5 tam turdan sonra biraz geçmiştir ama attığı tur sayısı kök 25'e çok yakın. Kök 25'ten dolayı 5 tam tur. Kısa kenarı 10 kök 3 santim, uzun kenarı 15 kök 3 santim olan bir panoya kısa kenarı kök 10 santim olan birbirine eş 3 fotoğraf asılmıştır. Şuralar kök 10 olan 3 tane eş fotoğraf asılmıştır. Fotoğrafların panonun %20'si kapladığı bilindiğine göre fotoğrafların birinin uzunluğu uzun kenarı kaç santimdir? Birinci adım panonun alanını bul. Kısa kenar çarpı uzun kenar 10 kere 15 150. Bir köklü sayı kendisiyle çarpılıyorsa kökten çıkar. 450 santimetre kare. Evet, fotoğrafların dediği için fotoğrafların toplam alanı demek bu. 450'nin %20'sini hesaplarken 20 ile çarpıp 100'e böleriz. 45 çarpı 2 kaldığı için 90. Ama bu 3 fotoğraf olduğunu unutmayın arkadaşlar. Fotoğraf sayısına dikkat. Her iki tarafı tekrar 3'e bölersem bir fotoğrafın alanı 30 santimetre kare. Evet, cevabı artık girebiliriz. Uzun kenar eşittir alan bölü kısa kenar. Alanımız 30 bulduk. 30'u kök 10'a bölerken kök 10'u yukarı alacağız genişleterek. 30 kök 10 bölü 10'dan bizim uzun kenarımız 3 kök 10'a eşittir. Cevabı bulduk. Uzun kenarı 8 kök 2 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir halının metrekare fiyatı 145 TL'dir. Bu halının satış fiyatı 6000 TL olduğuna göre kısa kenarı kaç metrekaredir? Biz 6000 TL kaç metrekare için veriyoruz sorsa cevap 6000'i 175'e böleriz. Evet sevgili arkadaşlar, 4 kere 125 500'dür. Kalan 1000.
Binde 125 8 defadır. Yani bizim halımız 48 metrekare. Evet, bu kadar büyük halı normal bir evde bulunamaz. Gelelim sorumuzun cevabına. Alan eşittir uzun kenar çarpı kısa kenara x diyelim. Eşittir 48. Çarpmanın tersi bölmedir. Yani her iki tarafı 8 kök 2'ye böleceğiz. Önce 8 ile sadeleştirmek için kalemin rengini değiştik. 8'e bölersem bir defa, 8'e bölersem 6 defa. 6 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletip 6 kök 2 bölü 2'den 6'yı 2'ye bölebiliriz. 3 kök 2 cevabını elde ederiz. Birbirine eş olan sarı renkli karelerden birinin alanı 32 santimetre kare. Mavi renkli karelerin alanı 162 santimetre kare ve sarı ve mavi renkli karelerin köşegenleri ABC kenarlarına paralel olacak şekilde olduğuna göre ABCD karesinin köşegenlerinden birinin uzunluğu kaç santimdir? Sevgili arkadaşlar, kuralımızı gösterelim. Her karede köşegen uzunluğumuz kenar uzunluğumuzun kök 2 katıdır. A, A, A kök 2. Evet, burada ifadelerden birini su ikisini silmekte mantık var. Bunu da silelim. O zaman öncelikle kök 32'yi bulacağım. 4 kök 2. Köşegen uzunluğunu bulmak için de kök 2 katını alacağım. 4 kök 2'nin kök 2 katı 4 çarpı 2'den 8'dir. Bu ifadede bulduğumuz 8 değeri buradaki uzunluklar arkadaşlar. Sarı karelerin uzunlukları, yani 8'er santimlik uzunluklar buldum. Sonra büyük olan kök 162 alanın karekökü kenarı verir. 81 çarpı 2 olduğu için 9 kök 2. Köşegen uzunluğunu bulurken kök 2 katı alınır. Yani 9 kök 2'yi kök 2 ile çarparsak 9 çarpı 2'den 18'dir. Evet, bunu da yerleştirelim. Bizim mavi karemizin köşegen uzunluğu 18 arkadaşlar. ABCD karesinin kenarı. ABCD karenin kenarı.
8 artı 18 artı 8 26, 8 daha 34 olur arkadaşlar. 8, 18 daha 26, 8 daha 34. Bizim buradaki kenar uzunluğumuz 34 santim ama bize köşegen uzunluğunu soruyor. Köşegen uzunluğunda her zaman kök 2 katı alacağımız için 34 çarpı kök 2'den hocam zaten cevabı söyledin. 34 kök 2. 34 kök 2. Evet, son soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgeni mavi renkli iki kare. Bunların kare olduğunu belirtmek zorundayım. Çünkü soru çözerken buna dikkat edeceğiz. Sarı ve yeşil renkli iki farklı dikdörtgen oluşturmaktadır. Sarı renkli dikdörtgenlerin alanı 120. Alanı biliyorsam kenarını bulmak için böleceğiz. Ve uzun kenarı 10 kök 3 santimdir. ABC dikdörtgenin alanı ise burada ABC tamamının alanı ise 156 santimetre kare ise yeşil renkli dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Biz hemen soruya başlayalım. 120'yi alanı 10 kök 3'e bölersem dikey uzunluk yani iki mavi karenin uzunluğunu bulabilir miyim? Yani ben buraya x dersem, buraya x dersem burası 2x'tir. 2x'i bulmak için 120 alanını 10 kök 2'ye böleceğiz. Önce 10'la sadeleştiririz. 12 bölü kök 3. Sonra kök 3'ü yukarı alırız. 12 kök 3 bölü 3. 4 kök 3. 2x değerimiz 4 kök 3. 1x'i bulmak için her iki tarafı 2'ye bölersem 2 kök 3'e eşit. 2 kök 3 burası, 2 kök 3 burası. Sevgili arkadaşlar, yeşil şeklin kısa kenarını bulamayız. Biz mavi alanları bulup toplam alandan çıkartacağız. Mavi alansa kare olduğu için 2 kök 3 çarpı 2 kök 3 olur. 4 çarpı 3'ten 12'dir. 12 santimetre kare burası. 12 santimetre kare burası. Yeşil alan için yapmam gereken 156'yı bize verdikleri için 150'den önce sarı alan. Sonra 2 tane 12, 36, bir tane 12 çıkartırsam 24, bir tane daha 12 çıkartırsam hocam cevabımız 12'dir. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.